Aynen.
İlave enerjiyi nasıl sağlıyorsunuz peki?
<chuckles> Enerjimi <unintelligible> Vallahi şey gibi, bugün hatta bunun konusu geçti Sami Bey arkadaşımla.
İhtiyaç duyduğunuz enerjiyi.
Ben böyle, e, çok erken kalkıyorum yani böyle altı gibi falan. Arkadaşım dedi neden kalkıyorsun yani hani böyle benim erken bir yere gitmem de gerekmiyor işin açığı falan. Neden şey? Dedim ki şey mutluyum. Yani hakikaten o, o çünkü evet böyle kalktığımda yani böyle yapacağım şeyler beni heyecanlandırıyor.
Mutlusunuz.
Yani yapacağım yeni şeyler var, öğreneceğim yeni şeyler var. E, dokunacağım biliyorum böyle yeni şeyler, hayatlar var falan. O da beni tabii mutlu ediyor. Böyle şey uyanıyorum yani. Ee, sanıyorum e, bana enerjiyi veren de o. Enerjiyi veren de o, o his. Yani böyle bir of yine sabah oldu diye uyanmıyorum aslında hiçbir zaman. Aksine oh be sonunda sabah oldu diye uyanıyorum.